Omurilik felçlilerle ilgili bir çalışmadan bahsedeceğim size. Omurilik içerisine bir pil koyarak bazı kazanımlar elde etmesi söz konusu. Tuvaletini kontrol etmesi, kendi istemli olarak kasını, bacağını hareket ettirmesi imkansız olan birisinin bu işi yapabilmesi, yürümeyi becerebilmesi. Felçlerin tedavisinde oldukça farklı bir seviyeden bahsediyoruz. T altı yedi seviyesinde başlayan bir transvers miyelit vakası, omurilik pili konulduktan sonra bu seviyenin yaklaşık bir ay içerisinde yavaş yavaş aşağı doğru inmesi, yani iyiye doğru gidişi söz konusu. Verdiğimiz epidural stimülasyonlar sonucunda hem his başlıyor hem de idrar ve defekasyonu kontrol eden kaslar da yavaş yavaş hastanın kontrolüne girmeye başlıyor. Kendi dengesini koruyabilmesi için bir takım denge aygıtları var burada gördüğümüz gibi. Şu anda bir oyun mantığıyla başlayan bu cihazda ve son yaptığımız e, epidural stimülasyonla bu duruş süresi çok daha rahatlıyor. T on iki seviyesinde omurga kırığı meydana gelmiş bir parapleji hastasında ameliyat sonrasında hastada çok ciddi bir değişim ortaya çıktı. Epidural stimülasyon yöntemiyle rotamız bir anda değişti.
Şu an geldiğimiz noktada emekleme pozisyonunda kalça fleksiyonu ve ekstansiyonu çok rahat kendisi yapabiliyor.
Tabii ki pille hareket kendiliğinden gelmiyor. Bizim burada yaptığımız iş çok sıkı bir rehabilitasyon. Yani çok ciddi kazanımlar elde ediyoruz. Hastanın aynı zamanda idrar kontrolünün de birinci adım atıldı, idrarını hissetmeye başladı. Epidural stimülasyon işi başladıktan sonra.